Bana atsanız olur mu? Neden sizi hızlıca bağlayamadık? Evet arkadaşlar. Heh, tamam. Evet. Merhaba, hoş geldiniz.
Buradayım, buradayım. Merhabalar.
Heh, tamam.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İyi yayınlar diliyorum. İnşallah güzel bir bağış yayını olur.
Çok çok teşekkür ederim. Güzel gidiyoruz sanki. Şu an için 4 isim aldık.
İnşallah ya.
158 bin lira gibi. Ama daha da çoğuna ihtiyacımız var. Zaten biliyorsunuz siz de yakinen.
Evet. Zeynep İnci'yi zaten ben aralıklı olarak paylaşıyorum. Şimdi benim takipçilerim buradan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz yayına. Öncelikle şunu söyleyeyim. Zeynep İnci'nin durumu bir tık daha ağır arkadaşlar.
Evet.
Çünkü hem 1,5 yaşlarında yanlış hatırlamıyorsam Zeynep İnci.
15 aylık 16 aylığa geçiyor. Evet.
Aynen öyle. Bir de şöyle bir durumu var. Trakesi delik olduğu için sürekli olarak böyle bir enfeksiyon kapma durumu var arkadaşlar. Dolayısıyla sürekli hastanede yatıyor, ailesinden uzakta kalıyor ve hakikaten çok aciliyetli bir durumu ve gerçekten çok az yol aldı.
Evet.
Gözde Hanım biliyorsunuz zaten.
Evet.
Yani çok fazla eksiği var Zeynep İnci'nin.
2,5 milyon dolar toplamak lazım ama 3 milyon yani toplanan, çok çok gerideyiz.
Ailesinin çok
Çok gerideyiz.
çok geride. Bir de yani o kadar hakikaten fazla büyük rakamlar ki yani hani bir aile bunu az önce bir şey söylediniz ya hani varını yoğunu satsa bir insan bu rakamları toplaması çok büyük ya.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani çok çok zor.
Ve devlet desteği yok.
O yüzden arkadaşlar efendim
Ve devlet desteği yok. Şimdi en büyük dezavantaj da orası.
maalesef.
Yani düşünüyorum normal bir aile, yani varlıklı bir aileyi de düşünüyorum.
Hı hı.
Yani varınızı yoğunuzu satsanız da kolay kolay karşılanabilecek bir rakam değil bu.
Tabii canım yani yok. Yok maalesef öyle bir durum var. O yüzden hemen başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Benim takipçilerimden buradan ricam. Yani hep söylüyorum ben Zeynep İnci'yi paylaştığımda da gerçekten arkadaşlar yani bunun 1000 TL'ler, 2000 TL'ler, 3000, 5000 tabii ki çok önemli. Tabii ki herkesin bütçesi olsa keşke her bağış yapan bu kadar büyük meblağlar verebilse.
Keşke.
Ama yani hani diyoruz ya işte bazı takipçilerim bana mesaj atıyor. Özlem Hanım benim durumum yok. Yani ben çocuğuma bile bezimi zor alıyorum. Bebek bezini zor alıyorum. İşte evimi zor geçindiriyorum diyor. Benim atacağım en fazla 20 TL olur ya da 50 TL olur. Bu 50 TL'nin de ne faydası olacak diyor.
Olsun.
Ama gerçekten çok faydası var. Çünkü bu büyük paralar da o yani 50 TL'lerle 20 TL'lerle toplanıyor. Haksız mıyım? Yani hani bugüne kadar öyle toplandığını düşünüyorum. Tabii ki dediğim gibi az önce aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Keşke herkes çok daha büyük meblağlar atabilse ama maalesef olmuyor. Ve bazen de şöyle bir şey oluyor. Halkımız Allah razı olsun gerçekten böyle konularda çok büyük bir dayanışma gösteriyor. Ama bazı bir kesim var.
Yani duymuyor kesinlikle. Yani böyle.
Çok garip.
Özellikle
Evet, vicdanı sorgulamak lazım. Yani sizin burada emeğiniz, bütün giren arkadaşların, hepimizin emekleri bu tamamen şurası. Yani sizin kalbinizin güzelliği bugün burada olmanız.
kesinlikle öyle.
İfşa Dolandırıcı sayfası size bir mesaj atmış. Anında geri dönmüşsünüz.
Sağ ol.
Sayfa spam altında kaldı.
Tabii ki, tabii ki olur mu?
Benden rica etti. Bana geldiniz. Diyorum ya, Allah gelen herkesten razı olsun.
Yani bugün onu da anlamadım. Zaten böyle bir şey bir insan yani nasıl ya?
Evet.
Yani böyle güzel bir iş için yani akıl alacak gibi değil.
Ben de.
Arkadaşlar şimdi buradan yapacağınız yardımları mutlaka yazın. Çünkü buradan bu mesajlarınızı görüyoruz biz. Yani ne kadar meblağlarda bağış yapacaksınız 50 TL, 20 TL, 30 TL hiç fark etmez.
Hı hı.
100 TL. Ne kadar bağış yapacaksınız yazın. Bu arada aşağıda sabitlendi. Zeynep İnci'nin bağış kampanyasını zaten görebiliyorsunuz.
Evet.
Yurt dışından yardımda bulunmak isterseniz de Zeynep İnci'nin kendi profiline girdiğinizde bütün nereden bağış yapacaksınız, nasıl bağış yapacaksınız, IBAN bilgisine varana kadar zaten IBAN şu anda burada gözüküyor.
Hı hı. Detaylar. Hı hı.
Ve gecenin bu vakti şimdi bazı kitlelere bunu da söyleyelim ki hani bu saatte işte bağış mı yapabiliriz, nasıl olabilir diye olabilirsiniz.
Bunu almış mı?
Arkadaşlar ileri tarihli ödeme seçerseniz pazartesi direkt hesaplarına geçecektir.
Hı hı. Neyse.
Şimdi buradan söylerseniz biz de duyuralım yaptığınız bağışları.
Ömer Tuğrul'u alacağız. Evet.
Bunu alıyoruz.
Hı hı.
Ben canlı yayında zaten.
Tamam. Özlem Hanım da buradayken ağzından duyalım arkadaşlar yaptığınız bağışları.
Evet.
Çok kıymetli bizim için.
Hı hı.
Özlem Hanım'ın ağzından duymak lütfen. Bekliyoruz. 50, 100, 20, 30, 40 bizim için bir sınırımız yok.
Aynen öyle. Ne kadar yapacaksanız ya da yaptıysanız burada bildirin ki biz de söyleyelim.
Ama
Kendi kullanıcı sayfalarımızda, kullanıcı isimlerinizle yapalım. Duyuru yapalım buradan da. Yani tabii büyük meblağları az önce arkadaşlarımın da söylediği gibi ben de kendi sayfamda bana dekontlarınızı Instagram'dan, DM'den atarsanız ben de memnuniyetle kendi storylerimde paylaşırım arkadaşlar.
tamam. Bir limit koyuyor muyuz sizin için?
Yaptığınız bu.
Bir limit koyalım mı? 1000 lira ve üstü bağışlar gibi mi?
1000 lira ve üzeri bağış yapan butikler, firmalar, benim kendi işbirliği yaptığım firmalar da buradan eğer canlı yayın izliyorlarsa, bağış yaparlarsa ben de onların sayfalarını paylaşırım ve duyururum.
Tamam. Tamam. 100 TL Nazmiye Kar yapmış bağış. Çok teşekkür ederiz.
Nurhan Saral 100 TL yapmış.
Süpersiniz.
Naz 19 100 TL yazıyor. Arkadaşlar bir de gerçekten lütfen bunlar lafta kalmasın. Bağışlarınızı yapın.
Lütfen.
Az önceden beri izliyoruz. 500 TL'ler, 100 TL'ler. Allah razı olsun herkesten. Ama lafta kalmasın. Lütfen yapın bu bağışları. Gerçekten ailenin o kadar çok ihtiyacı var ki sizin desteğinize. Bu 20 TL'lere, 50 TL'lere. Yani hep onu söylüyorum.
Evet.
Bir paket sigara yani insanların hiç acımadan verdiği paralar 15, 16, 20 liralar. Berk dekorasyon 400 TL.
400 TL. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun gerçekten hepinizden.
Buradan hepiniz buyurun.
Ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki biraz vicdan meselesi. Şimdi burada ben de ümitle bekliyorum ama takdir edersiniz ki bu meblağı pazartesi günü ümitle bekleyen bir aile var. Yani bu sizin vicdanınıza kalmış.
Aynen öyle.
Buraya girip dalga geçebilirsiniz. Problem yok. Ben maksimum engellerim ama geri kalan sizin vicdanınız. Lütfen bizim için bu gece önemli olan tek şey bağış yapacak arkadaşların burada olması.
Yani az önce ben Merve'nin yayınında mıydı o?
Evet.
Saçma sapan rakamlar. Abi girmeyin o zaman. Yani hani o kadar sinir böyle kan beynime sıçradı ya görünce. Hani merhaba sen kuaför.
<laughs> Çok özlemişler sizi. Onları da ayıracağız yayına.
Estağfurullah. Ne acısı olur mu öyle şey? Bir dakika. Tuğba okuyamıyorum ya. Benim gözlerim çok görmüyor da.
Tuba Süslen Aksu.
Tuğba Süsler 250 TL. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Yani arkadaşlar
Fatma Gül yapacakmış.
bir şey söyleyecektim. Az önce onu söylüyorum. Merve'nin yayında mıydı, Betül'ün yayında mıydı?
Merve yayınında oldu.
Hatırlamıyorum şu anda ama yani aptal saptal rakamlar ve dalga geçer gibi konuşmalar okudum ben, yayını izledim. Yani bu kadar saçma sapan bir şey. Nasıl bu insaniyetlik nasıl gitmiş insanlardan ya? Ya ben oturduğum yerde kan beynime sıçradı. O zaman girmeyin yayına. İnsanlara ümit de vermeyin. Konuşmayın da, atmayın da. Yani böyle bir şeye ihtiyaçları yok. Böyle bir vakit kaybına hiç ihtiyaçları yok ailenin. Ama dediğim gibi lütfen arkadaşlar, şu anda benim takipçilerimden bu yayında olan varsa bana her zaman onlar dekontlarını atıyorlar.
Kesinlikle öyle.
Ben atıyorum Zeynep İnci'yi paylaşmasam da çok görüyorum.
Hı hı.
Şey yazmışlar mesela geçen, Özlem Hanım bugün paylaşmamıştınız siz Zeynep İnci'yi ama ben 50 TL gönderdim. Ya Allah bin kere razı olsun.
Çok sağ olsun.
O kadar insanı mutlu ediyor ki böyle şeyler.
Evet, kesinlikle.
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Yani gerçekten lütfen.
Bağışlar da geliyor bu arada.
Ben donuyor muyum?
Ben de donmuyorsunuz. Bir problem mi var acaba arkadaşlar? Ben de Özlem Hanım gayet net şekilde ben görüp duyabiliyorum.
Gözde Hanım bugün benim telefonuma mum aktı tamamen ekranına. Telefonum çok sıkıntılı.
Ha, çok geçmiş olsun.
O yüzden böyle korkuyorum yayından düşerim diye. Telefonum kapandı bugün kaç kere görüntülü aramalarda falan.
Çok iyisiniz şu an. Bence çok iyi.
Heh, süper. Serap Cihat 50 TL yazmış arkadaşlar.
150 geliyor.
Buradan lütfen yazın. Yaptığınız ya da yapacağınız bağışları buradan yazın. Biz de söyleyelim. Hepsini söyleyeceğiz.
Hı hı.
Bir de dediğim gibi 1000 TL üzerinde yapacağınız bütün bağışları ben kendi storylerimde paylaşacağım. Benim işbirliği yaptığım butik diyorum, firmalar, onlar da dahil olabilir. Kendi arkadaşlarıma da buradan sesleniyorum. Kendi yakın çevreme, yani sosyal medyayla alakası olmayan 50 TL, 20 TL arkadaşlar lütfen buradan mutlaka yazın ama bize işte 50 TL yaptım ya da yapıyorum. Hepsini buradan isimlerinizi de söyleyelim. Yıldırım Göksin 250 yolladık yazmış. Çok teşekkür ederiz.
Süpersiniz.
Allah razı olsun.
Ama gerçekten lütfen lafta kalmasın. Bu bağışları yapın arkadaşlar.
Evet lütfen. Yani ne bileyim ilaç parayla olmaz yazmış bir arkadaş. Yani arkadaşlar 20 milyon gibi bir rakam toplamayı hedefliyoruz. Parayla olmazsa neyle olabilir acaba? Bir merak ediyorum açıkçası. <laughs> Yani komiksiniz. Çıkın yayından.
Ya bir şey söyleyeceğim Gözde Hanım. Geçen gün bunu ben kendi ailemde konuştum. Keşke şey olsa da bu SMS olayı olsa da yani o kadar çok kısa sürelerde olur ki. Ama maalesef işte yani olan
SMS olayını yapan bir aile var mıydı? Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum.
yok.
Olmadı mı hiç?
Yok yok. Yok. Benim bildiğim öyle bir şey çok.
Değil mi?
Ya keşke öyle bir şey olsa.
Keşke.
Böyle ne bağışlar eski zamanda ya da başka hastalıklarla ilgili ya da neler toplandı hatırlıyorum.
Keşke.
Diğer fenomen arkadaşlar falan. Zaten Türk halkı bunlar biraz daha kolay geliyor ya insanlara.
Evet. Tabii şimdi.
Ama artık herkes arkadaşlar mobil bankacılık kullanıyor. Sizin şu aşağıda yazan IBAN'a tıkladığınızda zaten direkt kopyalıyorsunuz. Veya Zeynep İnci'nin sayfasına girdiğinizde direkt kopyalıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Türk IBAN olarak yani. Ve bakın emin olun bir dakikanızı almıyor bu yardımı yapmak arkadaşlar. Çok kolay ya, bir dakikada bir markete çıkıyoruz artık. Gerçekten hayat çok pahalı. Bir markete çıktığınızda hiçbir şey almasanız da 50 TL, 100 TL'ler artık para bile değil. O yüzden sizin burada yapacağınız 50 TL'lik bir bağış gerçekten size hiçbir şey kaybettirmez. Ama Zeynep İnce ve annesine, babasına çok büyük.
Çok şey.
Ya şu an nasıl mutlulardır tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Ben de öyle, ben de öyle. 300 lira göndermiş bir arkadaş.
Ömer 300 TL diyor.
Arkadaşlar SMS yok ama Türk halkı yardımsever bir halk. Biz çok seviyoruz yardım etmeyi. Biz bunu da başarırız lütfen.
Arkadaşlar buradan yazarsanız bağışlarınızı esirgemeyin ya. Yani 20 TL, 10 TL, 50 TL hiç fark etmez. Lütfen buradan 20 TL bile gönderseniz, ben 20 TL, 200 TL demiş birisi. Arife Zeyrek ödemiş 200 TL.
Evet, Arife Zeynep ödemiş.
Amin inşallah. Nerede varsa bütün hasta bebeklere, herkese.
Amin.
<clears throat>
Şimdi nereden?
Nereden bilelim sizin parayı oraya topladığınızı?
Çok, çok güzel bir soru.
Yani çık yayından, gerçekten çık yayından ya.
<laughs> Bir yorum yapmayacağım. Yani yapmak istemiyorum.
Ömer Baş 200 TL. Allah Allah gerçekten sizin gibi insanlardan muhafaza etsin. Başka bir şey söyleyemiyorum.
Amin. Araştırabilirsiniz arkadaşlar. Zeynep İnci'nin IBAN bilgisinin bankasının bile Kuveyt Türk olduğunu Deniz Han Kuaför'den öğrendim.
Elif 20 TL. Ya böyle bir şeyi nasıl düşünebiliyorsunuz arkadaşlar ya?
Araştırıp yaptırabilirsiniz.
Yani
Aile şu an sıkıntıdan pazarlara çıkıp ürün satıyor. Bakın buradan bağış yapmayıp pazara da gidip, oldukları pazara gidip elden görerek de yardım yapabilirsiniz. Aile İstanbul Üsküdar'da oturuyor. Yazın kendilerine, görmek istersiniz belki, görün, kontrol edin. Bakın ben bir avukatım, size bunu bir avukat olarak tavsiye ediyorum. Kesinlikle yapabilirsiniz.
aynen öyle kermes düzenliyorlar ya yani insanlar.
Evet.
Yani şu bebeğe bir bakar mısınız ya?
Pazara gidip ürün satıyorlar.
Yani şu bebek üzerinden bir yani neyse söyleyecek bir şey yok gerçi. Bunların konuşmasını bile yapmaya gerek yok da.
Yok ben de bir şey söylemiyorum.